Evet, herkese günaydın. Bozhane Green Park'tan herkese selamlar, saygılar. Bugün günlerden altı Ekim iki bin yirmi dört Pazar, aman değmesin nazar diyoruz. Ve içeriye dalıyoruz. Bakalım burada kimler var, kimler yok. Evet, bizim Düldül de orada yerleştik. Güzel bir mekana geldik. Daha önce gelen var mı, gelmeyen var mı bilmiyorum da. Evet, burada bir abimiz bir şeyler yapıyor. Selamünaleyküm. <laughs>
Aleyna aleykümselam.
Farhan nasılsın?
Hayırlı sabahlar.
Eyvallah Farhan abi kim diye sorarsanız hemen tanıtalım.
Günaydın. Hoş geldin.
Rıza Kuş eniştemizin oğlu. Rahmetli Ayşe teyzemizin oğlu. Aynı zamanda annemin, annemin, annemden annesi kardeş çocukları.
Teyze Teyze.
He? Teyze çocukları, evet. Yani Fahri abi bizim akrabamız oluyor.
Evet.
Ee, abisi Cemal abiyi de kaybettik. O da rahmetli oldu.
Evet.
Allah rahmet eylesin hepsine.
Amin.
Mekanlar cennet olsun.
Cemi cümlemize.
Evet, şimdi e, buraya gelmişken e, bir sohbet edeceğiz. Fahri abi kaç seneden beri var burası?
on ikiye giriyorum Allah nasip ederse.
Maşallah. Maşallah, subhanallah.
Meslek hayatında da kırk ikinci sene.
Maşallah, maşallah. Burası nerede diye sorarsanız Ömerli'den Bozhane tarafına giderken Cumhuriyet Köyü'nün hem alt
Polonez'den, Polonezköy'den.
he, Polonezköy'den de gide- geliniyor ama
Polonezköy'le aramız yedi, yedi kilometre.
yedi kilometre, ama benim dediğim yerden de gel, gelemiyor mu Ömerli'den bu tarafa?
Geliniyor.
Gel.
Her yol Bozhane Green Park'a çıkar.
Heh, bak işte bağladı lan var ya, adam işi biliyor bak bak. Ha, nasıl bağladı? Evet, şimdi semaverlerimiz e, yanmaya başladı. Sabahın erken saatte ben burada ne işim var? Sabahın köründe ben mantara gideceğim. E, mantara giderken bir çay içeyim dedim. Fahri abi dedi biraz sürer demlenmesi dedi. Aldı sazı eline şimdi. Ankara'nın bağlarından girdi. Erik Dalı'ndan devam ediyor.
Evet.
Biz de çekilmemize devam ederken böyle hem sohbet ediyoruz. Burası burası kaç dönüm abi? Kaç dönüm burası?
on beş.
on beş dönüm.
Hı hı.
Ay maşallah, görüyorsunuz. Tam piknik alanı. Burada aynı zamanda
Kırdüğünü
kır düğünü yapılıyor. Evet, doğru.
eşsiz.
Bizim Kastamonu şeyleri de burada yapılmadı mı? Köyün, derneğin.
Evet. Sponsorlarıyım.
Vay vay.
Köseli ve Alantepe köylerinin her sene dernek sponsorlarıyım.
Heh. Evet, bu mekanı onlara tahsis ediyor, değil mi Fahri abi?
Aynen.
Ben bu sene gelemedim ya. Gelecektim. İlla geldiler ama gelemedim. Neredeydim hatırlamıyorum. Ama inşallah bir dahaki sene.
İnşallah.
İnşallah. Hemen şöyle bir şöyle bir tur atalım. Etrafı göstereyim size. Tekrar.
Ya bak karşı taraf evlilik teklifleri.
He, şurası geçen de ben geldim de. Baktım iki tane çift geliyor. Sürpriz yapıyormuş meğerse ona. Burada evlilik teklifi.
E, yaptı arkadaşımız işte evleneceği kıza diyelim. Evet, burası ona göre hazırlanıyor. Hemen şöyle aşağı inelim. O aşağıda da burası da Riva Deresi. Evet. Bu işte Ömerli Barajı'ndan bir bağlantısı var diyelim. Riva'ya, daha Riva'ya kadar iniyor. Adı da Riva Deresi. Evet, buradan çıktık. Alan çok büyük. Evet, alan çok büyük. Kapalı alan da var. Evet. Burada kapalı alan da var. Bakalım. Oy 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 oy. İşte tam tam benlik. Kışın buraya kar yağarken geleceğiz abi demektir. Ben de geleceğim geleceğim bir türlü gelemedim. Geçen de geldim. Bunlar kabak herhalde. Kabaklar. Güzel dekor olmuş. Soba da maşallah. Kocaman. Oh. Koltuklar, masalar. Evet. Güzel bir ortam var. Dışarıda açık alan gördüğünüz gibi. Burada et, mangal e, yani yapabiliyorsunuz. Alıp yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada da var. Abi e, ha şey telefonla konuşuyor. Buraya zaten reyonlara koymuş. Hazır. Her şeyi var. Sucuğundan etine, tavuğuna. Ablamız da yardım ediyor. Neymiş? Kastamonu organik çiçek balı bin T L diyor. Kastamonu hakiki kestane balı iki yüz elli diyor. Evet. Burada Yöresel köy kahvaltısı, serpme kahvaltı, ekstralar, içecekler, ızgara içecekleri. Evet. Burada fiyatlar yazmış. Merak eden buradan videoyu durdurup bakabilir. Şimdi ben uzun uzun söylemeyeyim. Fahri abi? Evet. Evet, isterseniz dışarıdan etinizi falan getirip burada yapabiliyorsunuz. İstersen burada var, buradan alıp yapabiliyorsunuz. Mangal zaten hazır yakılıyor, veriliyor. Yani kolunu sallaya sallaya gel buraya, her şeyini ye geç.
Yalnız bizim etlerimiz on üzerinden iki yüz numaradır.
Vay vay vay, tamam.
Onu özellikle belirtmek istiyorum.
Dedim. Tamam tamam.
Yani her yerden her şey yenilmez.
Evet.
Bozhane Green Park dışı tabii.
Oo, semaverler girdi şeye. Var abi. Bakalım ne oluyor burada abi?
Evet, hazır. Çay demliyoruz şimdi.
Sen anlıyor musun çay denemesinden?
Ne demek?
<laughs> Gıcık etmek için söylüyorum tabii kendisini öyle.
Ya.
<laughs> Evet.
Çay bizim işimiz.
O kadar. Semaverleri dizmiş yan yana.
Aynen, aynen.
Biraz sonra müşteriler düşmeye başlar herhalde. He?
İnşallah.
Haydi bakalım.
Aktarlardan ümidimiz öyle.
Ben bugün dün bir şey uydurdum, aklıma geldi. Çaylar semaver, yeter ki haber ver. Bak mantara giderken hani. <laughs> Evet abi. Ateşimiz de yandı. Bu ne ateşi abiciğim?
O abi e, alt ateş. Şimdi kömür doldurulacak o.
Ne ateşi? Ha, üzerine kömür e, koyulacak, şey, mangal kömürü yapılacak. Baba gü güğüm de güğüm ha.
Hı hı.
Kara güğümdür bunlar ha. Şş, alo. Evet, şeyler burada, mangallarım burada hazırlıyor ve mangallar önünüze geliyor. Arkadaşlar burada tavuklarımız da var. Yok yok, hayvanat bahçesi gibi maşallah burası bak. Gel. Gezen tavuk arkadaşlar. Bunlar, sen bunların yumurtasını da alıyorsundur.
Evet.
Tabii. Şey Rıza. Evet. Sen neredesin kardeşim? Saat kaç oldu? He? Söyle bakalım. Biz burada çay demliyoruz. <laughs> Gülüyor.
Abi hazır sofraya oturacağım ben.
<laughs> Eyvallah. Evet, Rıza kim? Rıza Kuş'un torunu.
Fahri Kuş'un oğlu Rıza, Rıza Kuş.
Fahri Kuş'un oğlu. Evet, burası Rıza'dan sorulur. Fahri abi burada hikaye eleman olarak çalışıyor kendileri.
Aynen.
He, iki gün sonra tekmeye vurur. <laughs> Nasıl uyuyor baba? Ee, e, olacağı o yani, yapacak bir şey yok.
Aynen aynen.
Sen bakma şimdi Rıza'nın elinde süpürge şey faraş olduğuna. Ah dayak.
Çekim için aldı onu.
He?
Çekim için aldı, yalandan yere.
İş yapıyormuş gibi gözükeyim.
He, kameraya oynuyoruz, kameraya falan. <laughs> Ya, tamam, sen sabah mıntıka temizliği şeyde Rıza'da.
Biraz bir mıntıka yapayım.
Çekimler bende.
Muhittin Bey'i de çektiniz mi? Bizim baş yaverimiz Muhittin Bey orada içeride.
Nerede o? Muhittin Bey mi? Muhit, Muhittin Bey.
Evet Muhittin Bey.
Efendim?
Nasılsınız Muhittin Bey? Senin memleket neresi?
İyi, teşekkür ederim. Afganistan.
Ya, Afganistan artık nereli olduk?
<laughs> Artık Kastamonu Bozkurt.
<laughs> Evet. Kardeşimiz Afgan mı diyoruz? Ne diyoruz?
Şimdi artık Kastamonu Bozkurt.
Oo, bir de Kastamonu Bozkurtlu oldun.
Aha.
Sizin Afganistanlılara biz Afgan diyoruz. Doğru mu söylüyoruz?
Doğru değil.
Afgan kardeşimiz değil mi? O zaman buradan bir Afganistan'a bir selam gönder bakalım.
Eyvallah, sağ ol.
El salla.
Afganistan'ın selam olsun.
Kastamonu Bozkurt'a selam olsun. Artık Kastamonu Bozkurtlu.
Artık Kastamonu Bozkurt'un selam olsun. Bir de Gölment köylü olduğumuz için.
Baba baba Gölmendi falan da biliyor bu. <laughs> Öğrenmiş hepsini. Maşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim.
<laughs> Hadi bakalım.
İlgilendiğiniz için.
Hadi görüşürüz, kendine bak. Abi gördüğünüz gibi burası bir de Kastamonu kokuyor burada. Kastamonu havası var. Herkesi bekleriz Green Park'a.
Tabii geldiğinizde selamımı söyleyin. Nereden geldiğinizi adam bilsin yani. Dağdan mı geldin? Nereden geldin?
Selamımı söylesinler.
He?
İki kat hesap alalım.
He, evet. Ondan sonra ben buradan tekrar reklam yapayım. He. Selamımı söylesinler. Ondan sonra diyor iki katı hesap alırım onlardan diyor. Ondan sonra ben geleyim bir de reklam yaparım buradan. <laughs> Tabii espri yapıyor. <laughs> Evet. Herkese selamlar, saygılar Bozhane Green Park'tan.